Devam ediyor.
Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm.
Trump sağlara sataşıyor.
Neredeyiz?
Kanada'ya diyor belli bir ülkelere yardımcı
Buranın adı neresi Şaban abi?
Her ne?
olacaksın.
Herne. Biz burayı şey zannettik ya.
Başka yerlere dil uzatıyor.
Ne dedin sen?
Acaba Trump
Esense. Esen.
He, öyle zannettik.
bu çalışmaya
Yakın, yakın.
Ya, orada, evet.
çalışıyor. Gazze'deki
Yakın.
Şaban abi Gerede İmam Hatip Lisesi'nde beraber aynı sınıfta okuduk.
soykırım planını gerçekleştirebilecek mi? İlk olarak Gazze'yi konuşalım Fatih Bey.
Aynı evde kaldık.
Gazze'ye bundan sonra ne bekliyor?
Odunumuz olmazdı değil mi? Sobayı yakamazdık.
Evet,
Fakirlikte.
Ekmek olmazdı.
şimdi Gazze'ye Birleşik'te UN tabii isteyerek konuşmuyoruz, isteyerek söylemiyoruz ama maalesef Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail İsrail düzenliyor ve bunun karşılığında bu bölgede onlara karşı ülkelere karşı
Bakkalın önüne ekmek koyarlardı. Oradan ekmek alırdık. Gerçi ben yıllar sonra o adamla helallaştım da. Evet, şu anda Almanya'da evine misafir olduk. Allah razı olsun hanımı, yenge hanım bize gerçekten çok mahcup etti. Bunların tamamı da şey yani aşağı yukarı burada
Bio.
vaziyeti bize bu düşünceyi oluşturuyor, bizlerde bu düşünceyi oluşturuyor.
yapılan şey değil mi? Doğal olarak yapılan şey. Evet, arkada da bahçede de tavuklar mavuklar var.
Şimdi Trump'ın açıklaması çok önemli.
Onları da çekeceğiz.
Ne diyor?
Yumurtalara dikkat ederseniz her biri bir renk.
Mısır'ı milyarlarca dolar para veriyoruz.
Yani aşağı yukarı dünyanın bütün renklerini burada
Onlar neden bu şekilde yaklaşıyorlar?
Daha var. 6-7 çeşit daha
görebiliyoruz.
Diyor ki ben
var onlar da.
Allah Allah.
Hepsi yok. Evet.
sen bu para karşılığında diyor, ben senin iktidarını, meşruiyetini sağlıyorum, ayakta kalmanı sağlıyorum.
Daha 6-7 çeşit de varmış. Evet, burası Almanya. İmam Hatip arkadaşımın evindeyiz. Allah razı olsun, bizi
Hoş geldiniz
Bu paranın musluğunu
ağırlıyor.
tekrardan.
kesersen,
Teşekkür ederim.
Sabah buldunuz.
Bizi izlemeye devam edin efendim.
musluğu kesersen sen iktidarda kalamazsın diyor.
Bu ekmek.
Sisi'ye diyor.